Bu kandil geceleri olarak bilinen geceler malumunuz beş gece ülkemizde kandil geceleri olarak biliniyor. Bunlar Rabiülevvel ayının on ikinci gecesinde işte kutlanan Mevlid ilk olarak o var. Ondan sonra Recep ayının ilk cuma gecesi Regaip Kandili var. Recep ayının yirmi yedinci gecesi Miraç Kandili. Dördüncüsü Şaban ayının on beşinci gecesi Berat Kandili var. Bir de Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi Kadir Gecesi. Bunlar halk arasında kandil geceleri olarak biliniyor. Bu kandil isimlendirilmesi Osmanlılar dönemine tekabül ediyor. Yani ikinci Selim döneminde minarelerde işte kandiller yakılmaya başlandığı için bu gecelerde halk arasında kandil geceleri olarak bilinir olmuş. Tabii bunların peki tarihi seyrine ne zaman, yani bu isimlendirme Osmanlılar döneminde ama böyle gecelerin hani kutlanır olması halk arasında daha da eskilere gidiyor. Bu geceler hani Peygamber Efendimiz zamanında veya Ashab-ı Kiram zamanında, işte Emeviler, Abbasiler zamanında bugünkü manada bilinmiyordu, kutlanmıyordu. Bunlar ilk olarak hani tarihi kayıtlara göre hicretten üç yüz elli yıl sonra, yani Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicretinden tam üç yüz elli yıl sonra Mısır'da Şii Fatımi Devleti'nde kutlanmaya başlamış. Bu da ilk kandili, Mevlid Kandili. Tabii bunun ilk ortaya çıkışı nasıl olmuş? Buna dair de şöyle yazılıyor kitaplarda. Deniyor ki bu Fatımiler kendi devlet başkanlarının doğum günlerini aslında idrak etmek istiyorlar ama bunu bir dini temele oturtmaları lazım. Durup dururken hop diye bir şey çıkaracaksın. Millet hani nereden çıktı diye diyecek. Dolayısıyla önce Peygamber Efendimizin bir doğum gecesini kutlamak ihtiyacı hissediliyor ve Mevlid Kandili ilk defa o zaman başlıyor. İlk bununla başlıyorlar ki daha sonrakilerine zemin oluşturabilsin diye. İşte daha sonra diğer kandiller yavaş yavaş geliyor. Tabii Kur'an-ı Kerim'de bunlara dair beş geceden bir tanesine atıf var malumunuz. Kadir Gecesi o da. Kadir Gecesi'nin de Ramazan ayında olduğu Kur'an-ı Kerim'de kesin. Yani Kur'an-ı Kerim'de yüz seksen beşinci ayetinde Bakara suresinin Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. İşte Ramazan ayı ki Kur'an o ayda indirilmeye başlanmıştır. Kadir suresinde de inna enzelnâhu fî leyletil kadr diye işte Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim indirildiği özel isimlendirme Kadir Gecesi diye Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Bunun dışında Mevlid Kandili'ne dair ayet olmadığı gibi hadis de yoktur, sahabe kavli de yoktur. Regaib Kandili de aynı şekilde. Bir Şaban ayındaki işte Berat Gecesi'ne dair işte Nesai'de yani Kütüb-i Sitte veya Kütüb-i Tisa diyebileceğimiz hadis kitaplarında bir iki rivayet vardır. Ama bunların da kendisiyle amel edilemeyecek derecede zayıf olduğu belirtilmiştir. Yani Şaban ayının işte on beşinci gecesi şöyle şöyle olur diye bunlar oldukça zayıf hadislerdir. E şimdi bu gecelere dair bir ibadet olduğunu iddia etmek biliyorsunuz bizim e, terminolojimizde bidat olarak isimlendiriliyor. Bidat ne demek? Bidat ortaya çıkan her yenilik demek değil. Mesela Peygamberimiz zamanında bilgisayar yoktu. O zaman bu bilgisayar bidattır denilmez. Bidat dinden olduğu iddia edilen yeniliklerdir. Dine dair katılan yeniliklerdir. Yani şöyle şöyle bir ibadet vardır demek eğer ayetlerde yoksa, Peygamber Efendimiz yapmamışsa işte o ibadet bidat olur otomatikman. Yani nedir? Bugün Miraç Kandili, bu gece özel şu kadarlık rekat namaz kılınması gerekiyor veya bu gecenin gününün yani gündüzünün şu günün oruçlu geçirilmesi gerekiyor derseniz bu geceye veya bugüne özel bir ibadet olduğunu söylemiş olursunuz. İbadet ancak kesin bir delille sabit olur. Bu da nedir? Peygamber Efendimizin uygulaması veya ayet-i kerimedir. Bunun dışında bir ibadetin varlığını iddia etmek kesinlikle mümkün değildir. Bu gecelere özel bir ibadet var olduğunu iddia etmenin adı din dilinde bidattır. Peygamber Efendimiz bu tür bidatları kesinlikle yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Kullu bid'atin dalale. Bu nevi her bidat dalalettir. Yani sapıklıktır. Yoldan çıkmak. Yoldan çıkmaktır. Ve kullu dalaletin finnar. Ve her işte sapıklıkta insanı ne yapar? Cehenneme sokar. Yani siz durup dururken bazı gün ve gecelere dair özel ibadet var olduğunu iddia ederseniz ne olmuş olursunuz? Bu dine bir ilavede